Merhabalar, bugün sizlerle sık karşılaştığımız ve kadında yaşam kalitesini önemli oranda bozan vajinal bölgedeki koku hakkında konuşmak istiyorum. Koku mutlaka bir enfeksiyon belirtisi midir? Kokuyla biz sorunun teşhisini yapabilir miyiz? Ve önlemek ve tedavi etmek için neler yapabiliriz? Bu ve benzeri soruların cevabını videomda bulabilirsiniz. Güncel ve doğru tıbbi bilgilere hızla ulaşmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kadınlarda vajinal bölgedeki koku önemli bir sağlık sorunu oluşturmaktadır. Tabi bu yaşamsal bir sorun değildir. Fakat yaşam kalitesi üzerine olumsuz etki yapmaktadır. Genellikle kadın tarafından hissedilir fakat bazen de cinsel beraberlik sırasında partner tarafından da hissedilebilir. Vajinal bölgenin yani vajinanın kendine ait doğal bir ortamı vardır. Bu bölgede faydalı bakteriler belli oranlarda bulunarak vajina florası dediğimiz vajinanın doğal ortamını oluşturmaktadır. Bu doğal ortam bozulduğunda hem bazı enfeksiyonlar daha kolay oluşmakta hem de koku meydana gelebilmektedir. Kokunun bir diğer nedeni vajina bölgesindeki bez yapılarıdır. Bu bölgede hem ter oluşturan bez yapıları hem de daha yoğun kokulu salgı oluşturan apokrin dediğimiz bez yapıları mevcuttur. Bu bez yapıları da kişiden kişiye farklı derecelerde olmak üzere kokulu salgılar üretebilmektedir. İşte bu iki faktör vajina bölgesindeki kokunun oluşumuna neden olmaktadır. Vajinal akıntı üreme çağındaki kadınlarda doğal bir durum. Şeffaf, renksiz ve kokusuz bir akıntı kadında neredeyse daima mevcuttur. Akıntının miktarı ve vasfı adetin dönemine göre değişir. Örneğin adete yakın dönemde akıntı biraz koyulaşırken adetten sonraki dönemde akıntının vasfı biraz daha sulu hale gelebilir. Renkli yani beyaz, sarı, yeşil, kokulu, yakınmaya yol açan ve miktarı çok fazla olan akıntılarda mutlaka bir sorun olduğunu düşünmeliyiz. Vajina bölgesindeki kokulara genel olarak bir göz atacak olursak birkaç şekilde sınıflayabiliriz.
Öncelikle vajinanın doğal florası dediğimiz ortamı asidik bir ortamdır ve keskin bir kokusu vardır. Bu koku sağlıksızlık belirtisi değildir. Aslında olması gereken bir durumdur. Çünkü doğal olarak vajinanın pH'si bir miktar asidiktir. Yani yaklaşık 4-4,5 civarındadır. Bunun da kendine özgü bir kokusu vardır. Çamaşır suyu veya amonyak kokusu. İdrar içerisinde amonyak türevleri içermektedir. Bu da kendine has bir koku taşımaktadır. İç çamaşırların veya perine bölgesinin idrarla bulaşması bu bölgede çamaşır suyu veya amonyak tarzı bir kokuya neden olabilir. Hijyenik olarak bu durumun giderilmesi bu kokunun tamamen geçmesini sağlayacaktır. Kokarca benzeri koku. Yine daha önce de bahsettik. Vajina bölgesinde iki tür salgı bezi vardır. Bir ter bezleri, bir de daha koyu sekresyon yapan salgı bezleri. Apokrin bezler dediğimiz bu bezlerin salgısı bir miktar kokmaktadır. Psikolojik faktörlerle uyarılan bu salgılar kişiden kişiye farklı şekilde koku oluşturabilmektedir. Balık kokusuna benzer koku, bu koku mutlaka bir enfeksiyona işaret etmektedir. Özellikle vajina florasının bozulduğu bakteriyel vaginozis dediğimiz enfeksiyonlarda ve cinsel yolla bulaşan bir enfeksiyon olan Trichomonas vaginalis enfeksiyonlarında vajinadan bozuk balık kokusu tarzında bir koku gelir. Bu gerçekten çok rahatsızlık vericidir. Fakat her iki enfeksiyonun da tedavisi çok basit bir şekilde uygun ilaçlarla yapılabilmektedir. Evet, vajina bölgesinin temizliği ve kokuların azaltılması, önlenebilmesi için neler yapmalıyız? Öncelikle bu bölgenin hijyenine dikkat etmeliyiz. Sık duş almak, bu bölgenin havalanmasını sağlamak, yani çok sıkı dar çamaşırların giyilmemesi önemlidir. Ayrıca günlük pet kullanılması da bu bölgenin havalanması ve doğal ortamına zarar verebilir. Bu nedenle günlük pet kullanılmasını ben önermiyorum. İç çamaşırlar mutlaka pamuklu olmalı. Çünkü pamuklu çamaşırlar bu bölgenin havalanmasına olumsuz etki yapmaz ve kuruluk sağlar. Oysa sentetik çamaşırlar hem nemli bir ortam yaratır hem de havalanmasına olumsuz etki eder. Ayrıca gerekli görülürse pamuklu çamaşırlar gün içerisinde de birkaç kez değiştirilebilir. Bazı kişiler vajina bölgesindeki kokuyu gidermek için kozmetik amaçlı deodorant, parfüm gibi malzemeler kullanmaktadır.
Bu ürünler bu bölgedeki hassas cilde alerjik reaksiyonlar yapabilir. Bu nedenle koku gidermek için bu tip ürünlerin kullanılmasını tavsiye etmiyoruz. Vajina içerisini temizlemek amacıyla kozmetik ürünler veya sabunlar satılmaktadır. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi vajinanın içerisinde doğal bir flora vardır ve vajina kendi temizliğini kendisi doğal olarak yapmaktadır. Dışarıdan kozmetik ürünler veya sabunlarla vajina içerisini temizlemek amacıyla yıkamaya çalışmak o bölgede ciddi bir zarar oluşturur. O bölgenin doğal dengesini bozarız ve akabinde vajinal mantar enfeksiyonları, bakteriyel vaginozis gibi bazı sorunlarla uğraşmak zorunda kalırız. Bu nedenle lütfen vajinanın içerisini herhangi bir şekilde yıkamayınız. Günlük hayatta bol su tüketilmesi de vücut salgılarının kıvamını yumuşatıp ve koku oluşumunu azaltmaya yönelik bir etki oluşturabilir. Ayrıca kafeinli içeceklerin ve şekerli gıdaların günlük tüketimde azaltılması da salgı bezlerindeki kokunun azalmasına yardım edebilir. Son olarak vajina bölgesinde doğal salgılardan oluşan kokuya karşı çemen otunu da kullanabiliriz. Bir bardak suya bir çay kaşığı çemen otu koyup bir süre bekledikten sonra bu sıvının akşam yatmadan önce içilmesi ve bir süre devam etmesi salgı bezlerinden oluşan kokunun azalmasını sağlayacaktır. Hepinize kötü kokulardan uzak, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Konuyla ilgili sorularınızı yorum yazarak bana ulaştırabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyup cevaplıyorum.